Biliyorsunuz ki bu güç kaynağını L E D trafomuzla beraber yapmıştık ve kendisi ayarlanabilir bir güç kaynağı. Ama şöyle bir sorunu var, kendisi basit projelerden öteye geçemiyor. Hani on iki voltta maksimum beş amper veriyor ve voltajı yükseltince amper seviyesi oldukça düşüyor. Ve bunun için daha önceden şöyle bir trafo almıştım ama bununla hiçbir şey yapmamıştık. Ama artık bize gerçekten böyle beş altı amperi sorunsuz şekilde verecek bir güç kaynağı gerektiği için bununla ve şuradaki bakırla beraber buna bir sarım yapacağız ve sonrasında bir devreyle güç kaynağı yapacağız. İlk aşamada yapmamız gereken şey bu arkadaşın tur başına ne kadar voltaj verdiğini öğrenmemiz lazım. Bunun için şöyle bir yöntem uygulayacağız. Elimde şöyle bir miktar kablo var. Bu kabloyu buna on tur civarı saracağız ve sardığımız bu on turdan çıkan voltajı ona bölüp tur başına kaç volt verdiğini öğreneceğiz. Mesela buradan başladık. Başlayamadık. Evet, buradan başladık. Şuradan tabii şu topraklamanın altından tekrardan geçiriyoruz. Ve şu anda bu bir tur. Şuradan geçiriyorum. Tabii diğerini çıkarmadan geçirmem lazımdı. Şöyle geçirdim. Yine alttaki topraklamadan geçireceğim. Ve sonra tekrar kablonun ucunu getirip buradan geçiriyorum. Kabloyu buradan tekrardan çektiğim zaman şu an burası iki tur. Ve bu şekilde on tur saracağız. üç, dört, beş, altı. Elimdeki kablo yedi tur sarmaya yetti ama böyle de hesaplarız. Sorun olmaz. Ölçü aletimizi alternatif voltaj ölçüm kademesine alıyoruz. altmış volta aldım. Bu arkadaşı yerine takalım. Şimdi propların ucuna biz dokunmadan şuradaki tellere değdiriyoruz. Değdiremiyoruz. Ve şu anda gördüğümüz altı nokta kırk beş volt diyelim. Şimdi bu arkadaşın sarım sayısı yedi tur. Voltajımız altı nokta kırk beş. Bu sayıyı yediye böldüğümüz zaman tur başına kaç volt aldığımızı öğrenmiş olacağız. Böldüğümüz zaman sıfır virgül doksan iki, yani ortalama bir volt ama sıfır virgül doksana göre hesaplayacağız. Çünkü sapmalar oluyor. Ben çıkışta otuz ila kırk volt arasını görmek istiyorum. O zaman kırk voltu sıfır virgül doksan ikiye böldüğümüz zaman kırk üç tur sarmamız gerektiğini gördüm. Bu sarımı da şuradaki görmüş olduğunuz bakırla yapacağım. Çünkü hem bu bakırdan elimde çok var hem de bir milimetre olduğu için akım taşıma kapasitesi yüksek. Önce bu bakırların tamamını çıkarmamız gerekiyor. Diğer türlü saramam. Son bakırı da çıkardım. Ve sonuç olarak şu kadarcık bir bakırımız var. Şu kadarcık. Şimdi şunu çıkarıp yaklaşık birkaç saat boyunca bakır sarma vakti. Şu topraklamayı da işim bitene kadar buradan çıkarayım. Çünkü işimi çok zorlaştırıyor. Haydi bismillah. on beş metre bakırı al. Buradan geçir, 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 geçir. Geçirdiğim bakırlar şöyle on beş metre boyunca yayılsın. Sonra tekrardan on beş metre bakırı buradan geç. Yaklaşık iki saat falan sürdü ama şöyle bir otuz sekiz otuz dokuz tur sardım. Multimetreyi tekrardan A C ölçüm kademesine aldım. altmış volta ve şimdi tekrardan voltaja bakalım. Fişe takıyoruz. Fazla ses çıkıyor. Nasıl yani? Lan niye?
Sanırım sorunu çözdüm. Ben bunu tamamen demirin üstüne sardığım için bir yerdeki emayeler demire bindi sanırım ve bu yüzden hatta şu üst kısımda da yanan bir nokta var ya, burası muhtemelen kısa devre oldu bir yerde. O yüzden şimdi bunu çıkarıp başka bir sarım yöntemi denemem lazım. Şöyle kessem çıkar mı acaba ya? Bunları çöpe atıyoruz. Yanan bakırları temizledim. Bu sefer şuralara izolasyon koyaraktan tekrardan bu bakırı saracağım. Yani şu kalan bakırı. Ama önce birazcık sakinleşmem lazım. Of.
Ama önce birazcık sakinleşmem lazım.
Neyse, en azından yarım yamalak da olsa dokunmatiği çalışıyor. Kamera sağlam. Oh, böyle çok daha iyi yine de. Şu arkadaşın izolasyonlarını çıkardım ve bunu bu tarafa koyacağım. Şöyle ölçüleri alalım. Burası bir nokta altı santim. Şurası iki buçuk santim. Şu bizim trafoya oturacak kısım. Önce şu içe göçecek parçaları bir keseyim. Ve biraz kesip büktükten sonra şöyle yerine koyduğum zaman evet, işte bu. Kenarlar artık teller değmeyecek. İçine koymuyorum çünkü zaten içinde izolasyon var. Ve bunu dört kere daha yapma vakti. Sonunda izolasyonlu sargıyı bitirdim. Bir tık akşam olmuş olsa da. Bak lütfen çalış. O kadar gülen yüz yaptım sana, lütfen. Takıyoruz.
Evet, çalışıyor gayet normal şu anda. Başardım, başardım. <laughs> Şimdi voltaj ölçümümüzü yapacağız. otuz sekiz volt, otuz dokuz volt ve tam istediğim seviyeler. Eğer burada tecrübe ettiğim bir şey varsa o da kesinlikle trafoda sarım yaparken izolasyon kullanmam gerektiğim. Bundan sonra izolasyonsuz trafo sarmayacağım. Şu anda birazcık malzeme arıyorum. Malzemeleri buldum ama şu an birazcık geç olduğu için yarın devam edeceğim. Bence tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. İşimizi görsün yeter. İnternette L M üç yüz on yedi T ve iki tane power transistörle bir voltaj regülatörü yapmışlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ama burada şöyle bir sorun var. Ben potansiyometreleri logaritmik değil lineer kullandım. Çünkü logaritmik potansiyometrem yok. Belki burada bir farklılık olabilir. Bir de şuradaki dirençler normalde bir ohm olmalıydı. Ben iki tane bir nokta sekiz ohm bulabildim, beş watt. Ve şuradaki transistör de normalde B D yüz otuz dokuz olmalıydı. Ben C yirmi altı seksen sekiz buldum. Aynı değerlere sahip ama işte. Yani bir sorun çıkarsa bunlardan kaynaklı çıkacak muhtemelen, bu farklı parçalardan. Öncelikle fişe takacağım. Herhangi bir şey patlamazsa voltaj ölçeceğiz. Özellikle şu ikisi patlamazsa. Fişe takıyorum. Ve herhangi bir patlama gerçekleşmedi şu anda. Güzel. Voltajı ölçmeden önce şu köprü diyotu soğutucuya bağlamayı unutmuşum. Çok gelişmiş yöntemlerle bunu sabitledim. Şimdi voltajı ölçme zamanı. Ölçü aletim D C altmış volt kademesinde. Şimdi bunu fişe takıyorum. Böyle değil, bir dakika. Şu an kırk iki volt. Kapasitör patlamak üzere demektir bu. Evet, yandı. Sanırım buraya gerçekten logaritmik potans gerekiyor. Bu şekilde olmayacak. Elimde logaritmik potans yok ki. Tekrardan direnci kaldırarak deniyorum. Belki diğer tarafı, hani diğer potansiyometre arızalıdır diye. Yok, kesinlikle. Ve bu da yandı. Evet. Bence bu işin en pratik yolu şu anda hazır zaten trafomuz bize kırk volt D C çıkış veriyorken gidip bir tane D C D C buck konverter alıp onu buraya bağlamak. Zaten şu an bu parçalara yaptığım masrafla gidip konverter alabilirdim. Artık kargo gelince görüşürüz.